Kızım sen daha uyumadın mı anneciğim? Hadi uyusana artık.
Ya of anne ya. Peki uyuyorum.
Ha, tamam hadi anneciğim. Hadi gir artık yatağını, ışığını da kapatacağım. Tamam şöyle durdu zaten. Merak etme, sayfası kaybolmaz onun. Hadi gir bakalım. Hadi. İyi geceler. Biz de uyuyalım artık ya. Çok uykum geldi. Bu ne ya? Ses geliyor. Ay bir ayak sesi var. Volkan kalk.
Ne oldu?
Kalk kalk kalk.
Ne oldu?
Ay Volkan içeriden sesler geliyor.
Ne sesi ya?
Ay bak bir de duyuyor musun ayak sesleri? Çabuk çabuk. İlkime bakalım.
Nerede o?
Sen önden gitsene. Yavaş. İlkime bakmam lazım.
Aşkım çocuk nerede?
Volki İlkim yok. Ay İlkim yok. Volki ne oldu? Bu sesler nereden geliyor?
Yürü, yürü, yürü ben arkandayım.
Ya niye arkamdasın? Saçmalama, geç şuraya.
Sen yürü, dur yürü ben arkandayım. Bir şey olmaz yürü.
Dış kapı kapandı. Dış kapı kapandı.
Aşkım bekle, bir diğer odalara bakmamız lazım.
Hemen bakalım. Bak bakayım. Bak.
Dur ya.
Salona bakalım.
Aşkım burada da kimse yok. Hayır.
Ya burada da kimse yok.
İlkim nerede ya?
Ay çok korkuyorum ya.
Dur bir dakika ya. Nerede bu çocuk ya?
Aa tuvalete girmiştir belki.
Ya dış kapı sesi geldi. Ne tuvaleti aşkım?
Ay evet ya. Ee, Volki tableti evet getireyim de tableti kameradan.
Kamera. Yürü çabuk çabuk çabuk. Ne yaptın?
Getirdim. Şuradan bir bakalım ya. Ne yapıyor?
Ne yapıyor bu?
Ya olmuyor. Of. Aa, sen mi geldin? Nasıl geldin ya? Tamam. Olur mu? Annemler şu an burada. Tamam zaten benim de uykum yoktu. O zaman sessiz sessiz gidelim o zaman. Tamam mı? Gel çıkalım. Tamam. Gel gel gel. Bekle. Tamam. Yürü yürü yürü. Zaten biliyorsun bizim evi ya. <laughs> Gelmişti zaten. Gel şimdi çıkalım. Bekle orada. Geç. Hı? Ya ben bir şey soracağım. Aşağı neden iniyoruz? Ne yapacağız aşağıda? Sürpriz mi? Of, çok merak ediyorum ama. Hem annemler ya fark ederse bizim olmadığımızı. Yani benim olmadığımı.
Ne yapacağız burada ya? Tamam gel. Bunu mu soracağız? Ne yapacağız? Neden sandalyeye oturmamı istiyorsun? Bir sürprizin mi var? E zaten sürpriz sürpriz deyip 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 tutturuyordun. İyi tamam. Gel. Oturuyorum. Oturdum. Ne yapacaksın? Ne yapıyorsun? Böyle arkadaş mı olur? Bir de evimize falan giriyorsun. Şu an ne yapıyorsun sen ya?
Çıkmış gitmiş evden.
Aşkım dışı aşağı inmişler. Bak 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 bak. Dur binanın diğer kamerasına bak bir. Aşkım merdivenlerden aşağı iniyor. Biz asansörle inelim, bizi bulamasın.
Bulamazsın de ya, biz çocuğu bulalım.
Ya bizi görmesin aşkım. Tamam biz çocuğu bulacağız.
Ha ses yapmayalım.
Ses yapmadan inelim.
Tamam hadi çıkalım.
Tamam hadi yürü.
Aşkım sessiz sessiz. Sessiz, evet evet.
Asansöre bin, asansöre bin.
Çabuk aşkım, sessiz sessiz, sessiz ol. Sıfır.
Aşağı bak.
Ya Volki bir şey söyleyeceğim. Ee, aşağı tek başına iniyor ama sanki böyle böyle bir hareketleri bir tuhaf gibiydi.
Aşkım biri onu yönlendiriyor olabilir.
Kim yönlendirecek ya? Ellerinde buz gibi korkuyorsun galiba.
Korktum, çok çok korktum.
Korkma dur. Sessiz mi gidiyoruz?
Evet, sessiz gideceğiz.
Yavrum. Çık asansörden. Işığı yanıyor buranın.
Köşeye, tabii ki köşeye.
Tamam bakacağız şimdi.
Ne yapıyor çocuk burada? Tek başına.
Bilmiyorum ki, kamerayı açsana.
Dur kamerayı açayım ben de.
Ne yapıyor burada tek başına? Gel.
Kurtulmaya çalışıyor.
Evet. İlki. Anneciğim iyi misin?
Kızım ne oldu?
Ne oldu, sen ne yapıyorsun burada böyle?
Ya anne arkadaşım beni bağladı.
Kızım ne bağlanması?
Kızım bağlı falan yok.
Bağlı falan değilsin, sen rüya mı gördün?
Bağlı falan değilsin sen. Rüya mı görüyorsun?
Anne hayır. Ya neredesin sen?
Ne oluyor ya? İlkim.
Se- seni aşağı biri mi indirdi?
Ya anne arkadaşım gitti.
İlkim gece saat bir, bir. Sen birde ne yapıyorsun kızım dışarıda?
Anne arkadaşım geldi eve.
Ee hayali arkadaşın.
Hayır gerçek arkadaşım.
Sonra da seni aldı kaçırdı buraya değil mi?
Evet anne.
Kendi kendine kafanda uydurmuşsun.
Anne ay uydurmuyorum bak burada. Nerede? Kaçtı işte.
Bizim yüzümüzden mi kaçtı?
Evet sizin yüzünüzden.
O zaman gidelim eve, bunu bir konuşalım. Bir daha kaçmasın, tamam mı? Sandalyeyi de almışlar, buraya koymuşlar, kendini bağlı zannediyor.
Ya.
Bu bir kere ip değil toka.
İlkim bence sen e, biraz hayali arkadaşı fazla abarttın.
Hayır.
Bence öyle. Evet gel gidiyoruz.
Arkadaşım var diyorum.
Gel kızım gel.
Anne arkadaşım vardı diyorum.
Gel. Kayıt altına aldın mı?
Evet hep, hep hepsi kayıt altında.
Kendisini bir izlesin. Kendini bir izlesin de görsün.
Ya anne siz görmüyorsunuz benim arkadaşımı.
Ay. Bir değil sıfır. Kafamız karıştı. Senin hayali arkadaşın yok. Bunu bir kere kafana sok, tamam mı? Seni almış böyle bir insanın arkadaşı
Anne öyle bir şey yok, var benim arkadaşım.
Bir insanın arkadaşı tutup da onu alıp da gecenin bir saatinde aşağı indirmez.
Benim arkadaşım indiriyor anne.
İndirmemesi lazımdı. Saçmalamış şu an senin arkadaşın.
Ya anne düzgün konuşur musun?
Eve gelince konuşacağız seninle. Volkan sen de söyle şuna, tamam, ben sürekli sürekli bu hayali arkadaşmış, uyur gezerlikmiş, bunlarla uğraşamam yani.
Konuşurum ben. Ya var arkadaşım, görüntümü yine unutmuş. Uğraşma o zaman.
Doğru yatağa gidiyorsun.
Kızım şimdi öyle olmaz. Gelin bir oturup konuşacağız. Bir saniye gelin bir.
Ya arkadaşım
Ya bak şimdi hayali
Tamam geç.
gelecek yine.
Tamam bir saniye bağırmayın.
arkadaşım.
Geçin.
Bak.
Şimdi bak sen bir hayal görmüş olabilirsin.
Şimdi sana bir dakika bir dakika bir göstereyim ona. Bir ona bir göstereceğim, tamam mı? Gel buraya. Burada senin yanında kimse var mı?
Var anne şurada.
Aa, inanamıyorum. Kızım kimse yok burada. Sen yine gecenin bir yarısı bizi mi şakalıyorsun?
Ya anne var hatta. Anne bir bakar mısın? Bak buradan geliyor. Tamam benim ben buraya oturuyorum. Geliyor. Beni şuraya yapıyor.
Şuraya yapıyor dediği de aşağısı. Kızım orada kendi kendine çekmişsin sandalyeye oturmuşsun.
Aa, anne. Anne ben çektim oturdum. Arkadaşım otur dedi sonra oturdum. Sonra beni birden bağladı. Görmüyor musun sen ya?
Bağla, bağlamamış işte kızım. Bağlama öyle bir şey yok.
Toka bu toka.
Anne görmüyor musun?
Ay vallahi tansiyonum düştü. Vallahi başım ağrıyor ya.
Hayal arkadaşım burada duruyor.
Kızım saçmalıyorsun ya, hayal arkadaşı.
Yok burada hayal arkadaş falan.
Anne içime girdi bir dakika.
Saçmalama şu an. İlkim saçmalıyorsun. <laughs> Saçmalama.
Tabii şakaydı.
Ya nasıl şaka bu? Git uyu dediğim için değil mi bunlar?
Evet.
Gecenin bir yarısı bizi peşinde dolandırıyorsun çünkü.
Anne hayal arkadaşım ona bir şey yaptı.
Ya saçmalama ya. Arkadaşlar yine İlkim'in kışkırtmasına geldik ya. Hayali arkadaşı onu kaçırmış.
Üç kere beni kışkırtma yaptı. Sadece iki kere kışkırtma yaptım.
Evet, bundan sonraki çok beter olacak çünkü çok korktum.
Diğeri de hayali sevgili mi yoksa?
Neyse. Ya saçmalama. Hayır. Hayali de olsa onun sevgilisi olamaz şu an.
Yakalandım.
<laughs> Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik.
Yakalandım.
Bu videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, yorum yazmayı, kanalımıza abone değilseniz abone olmayı, abone değilseniz de bildirimleri açmayı unutmayın. Burayı kesmeden atıyorsun değil mi?
Hı hı.
Sizleri çok öpüyoruz ve çok seviyoruz. Hoşçakalın.